Tamam. Merhabalar Tiens ailem. Nasılsınız? Bugün Tiens firmamızı yirmi beş yılda bu muhteşem seviyeye çıkaran ürünlerimizden biri olan Spirulina'dan bahsetmek istiyorum size. Tabii daha öncesinde kendimden bahsedeyim. İsmim Barış Kaplan. bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir doğumluyum. bin dokuz yüz doksan beş yılında Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesini bitirdim. yirmi beş yıllık eczacıyım. Mezun olduktan sonra ilk yedi sene yabancı bir ilaç firmasında görev yaptım. Fakat iki bin dört yılında firma Türkiye'deki ilaç politikalarından dolayı çekilme kararı alınca tazminatımızı verdi. Biz de mesleğimize geri döndük. on bir sene serbest eczacılık yaptım. iki bin on beş yılından beri network marketing sektörü ile tanışmaktayım ve bundan önce Malezya menşeli bir gıda takviyesi firmasında görev aldım. Son bir yıldır Tiens firmasında görev almaktayım. Özellikle doğru firma, doğru ürünler, doğru kazanç planı ve doğru sponsorları barındıran tek firma olduğu için Tiens'i tercih ettim. Spirulina'ya geçmeden önce beslenmeden bahsetmek istiyorum. Takdir edersiniz ki artık günümüzde maalesef beslenme alışkanlıklarımız değişmiş durumda. Daha doğrusu beslenme alışkanlığımızın yanında besinlerimiz değişmiş durumda. Çünkü artık eskisi gibi doğal besinlere ulaşamıyoruz maalesef. Toprak eski toprak değil, tohumlar eski tohumlar değil, gübreler eski gübreler değil. Maalesef su ve hava da eskisi gibi değil. Beslenme ikiye ayrılıyor. Bir, makro beslenme, iki, mikro beslenme. Makro beslenme ne demek? Protein, yağ, karbonhidrat, lif ve su gibi enerji taşıyan besinlere makro beslenme deniyor. Mikro beslenme ise başta vitamin ve mineraller, eser element, enzim, bitkisel besin ve klorofil gelmekte. Hücrelerin makro besinden enerji almasını mikro beslenme sağlar. Yani vitamin ve mineraller. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir, vücudumuzun düzgün çalışmasına ve sağlıklı yaşamamıza katkıda bulunurlar mikro beslenme. Sağlıklı beslenmede amacımız ne olmalı? Bir, vücudumuzda bulunan toksinleri yani zehirleri atmak için antioksidan beslenmemiz gerekiyor. Bunların en çok bilinenlerinden bir tanesi C vitaminidir. C vitamini muhteşem bir antioksidandır. Fakat düşündüğümüzde limon eski limon mu? Portakal eski portakal mı? Mandalin eski mandalin mi? İşte maalesef artık antioksidan beslenemiyoruz bu yüzden. Diğeri vitamin ve mineral yönünden zengin ve dengeli beslenmek.
Düşünün, artık yediğimiz, içtiğimiz hiçbir şey eskisi gibi değil. Eskiden yiyorduk, doyuyorduk ve besleniyorduk. Buradan otuz kırk sene öncesini düşünün. Ama bugün ne yapıyoruz? Sadece yiyoruz ve doyuyoruz. Maalesef beslenme yok. Yani hücrelerimiz aç. İşte bu açlık da bize maalesef hastalık olarak geri dönüyor. Üçüncüsü yeterince su içmek. Maalesef biz Türk toplumu olarak su içmeyi de pek sevmiyoruz. Bazen insanlarla görüştüğümde şunu söylüyorlar. İşte normalde yarım litre belki gün içinde içiyorum ama on beş bardak çay içiyorum. Diyorum ki harikasın, devam et. Böbreklerine bıçağı saplamaya devam et diyorum. Her yirmi altı kilomuza günlük bir litre su tüketmemiz lazım. Vitamin ve mineral yönünden en değerli ve dengeli besin spirulina'dır. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bugüne süper yiyecek ilan ettiği tek besindir. Bu besini astronot yemeği olarak da adlandırılır ve NASA'da astronotların beslenmesinde uzayda bu besini kullanmıştır. Ama spirulina'nın geçmişine baktığımızda ta milattan sonra dokuzuncu yüzyıla dayanmaktadır. Özellikle bilim adamlarının ilgisini ilk o yıllarda çekmiştir. Afrika'nın Çad Gölü çevresindeki yerli halkın bizim kronik hastalık olarak adlandırdığımız tansiyon, şeker, kansızlık, kabızlık, kanser gibi rahatsızlıklara yakalanmaması üzerine bilim adamları araştırmaya başlıyorlar. Ve görüyorlar ki özellikle bu Çad Gölü'nde yetişen spirulina'yı bu yerli halkın bolca toplayıp, kurutup ve tükettiği ortaya çıkıyor. Spirulina dünyanın en eski ve yapısı bozulmamış olan yosunlarından bir tanesidir. Dünyada üç buçuk milyar yıllık bir geçmişi olan koyu mavi bir filamentli mikroalgtir. Yani mavi yeşil alg olarak adlandırılır. Spiral şeklindedir. Yosun uzmanı spirulina'yı alg, e, siyonobakterilere, alg ailesine ait olduğunu söylemiştir. Bu karakter olarak hayvan ve bitki arasında harika bir canlı, bağımsız bireyleriyle yavaşça geriye dönebilir ve germe esneme hareketleri yapabilir. Yani spiral bir yapıya sahiptir. Zaten ismi de buradan gelmektedir. Spirulina'ya süper beslenme paketi diyebiliriz. Çünkü besin değeri en yüksek olan bitkilerden bir tanesidir. En yüksek protein içeren doğal gıdadır.
Doktorlarımız şunu derler: kırk yaşına kadar kuzu yiyin, yani hayvansal protein tüketin ama kırkından sonra kuzunun yediğini yiyin. Yani bitkisel protein tüketin. Beta-karoten içerir, organik demir, B on iki, linoleik asit de çok yüksektir içinde. Yani örnek vermek gibi olursa bir gram spirulina bin gram çeşitli sebzenin toplam besin değerine eşittir. Düşünün, bir kilo sebzenin değerine eşit bir ürünle karşı karşıyayız. Spirulina içeren ana besinlerine bakacak olursak, dediğim gibi özellikle yüzde altmış beşi yetmişi bitkisel proteindir. Karbonhidrat vardır, yağ vardır, lif, klorofil, karoten, kalsiyum, demir, magnezyum, çinko gibi vücudumuz için gerekli mineraller, S O T yani süperoksit dismutaz denen muhteşem bir antioksidana sahiptir. Bunun yanında B birden B on ikiye kadar tüm vitamin kompleksi, C vitamini ve D vitamini de içermektedir. Muhteşem bir besindir. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli çeşit besin maddesi içeriğinde bulunmaktadır spirulina'nın. Spirulina'daki besin miktarı neredeyse Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün insan vücudu için tasarlanan ideal standartlarla aynıdır. Bugüne kadar insanlar tarafından keşfedilen en kapsamlı ve en dengeli doğal besindir. Düşünün, sekiz gram spirulina ile kırk günlük bir yaşam sürdürülebilir. Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nde de şunu söylüyor. Dünyada sadece spirulina ve su kalsın, insan yaşantısı devam eder. Bu kadar değerli bir besin. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından yapılan önerilerde şunlardan bahsediliyor. Spirulina yirmi birinci yüzyıl için en ideal besindir. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Konferansı spirulina'yı şöyle tanıtmıştır. Süper besleyici gıda. Birleşmiş Milletler Dünya Birliği spirulina'yı şu şekilde onurlandırmıştır. yirmi birinci yüzyılda en ideal beslenme kaynağı. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü spirulina yirmi birinci yüzyılda insanlar için en iyi sağlık ürünüdür tabirini kullanmıştır. Ve F D A'de spirulina insanlar için en iyi protein kaynağıdır. Evet, hayvansal değil, bitkisel proteinin en yoğun olduğu bitkilerin başında gelmektedir spirulina.
Tiens spirulina içeren kapsül ve takviye edici gıda, spirulina'nın kuru tozundan yapılmış takviye edici bir gıdadır. Spirulina'da önemli olan bazı şeyler vardır. Bunları biraz sonra sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi spirulina'nın etkilerine gelecek olursak, bir, bağışıklık sistemini geliştirmek. Yani vücudun çeşitli bulaşıcı hastalıklara karşı direncini arttırmaya yardımcı olur. Sonuç olarak siz hücrelerini beslerseniz, hücreler vücutta gerekli olan görevlerini yerine getirirler. Ve böylelikle vücut saç telinden ayak tırnağına kadar onarılmış olur. Bu gerçekten çok önemli. Özellikle günümüzde bağışıklık sistemi çok önemli bir yere sahiptir. Zaten Uzak Doğu şunu söyler: bağışıklık sistemi yüksekse yaşarsın, düşükse ölürsün. Bu kadar basit. İkincisi gastrointestinal koruma. Spirulina alkali bir gıdadır. Mide hastalıkların çoğu gastrit, mide ülseri ve diğer hastalıklara yol açan aşırı mide asitinden kaynaklanmaktadır. Alkali olmasının bize avantajı ne demek? Bildiğimiz gibi kanser asidik vücutta ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Eğer vücudumuzu alkali hale getirirsek özellikle kanser gibi kronik hastalıkların önüne geçmiş oluruz. Günümüzde dikkat edin, alkali sular var, alkali besinler var. İşte spirulina da vücudumuzu alkali hale getiren muhteşem bir gıdadır. Üç, antioksidan, anti-aging, yorgunluğa karşı koruma. Yani serbest radikaller insan yaşlanmasının ve hastalığının temel nedenlerinden bir tanesidir. Yani hücrelerimizin oksitlenmesi. Spirulina'daki S O D, yani süperoksit dismutaz, serbest radikalleri ortadan kaldırabilen muhteşem bir antioksidandır. Antiradyasyon. Evet, spirulina'nın polisakkaritleri radyasyona karşı dayanıklıdır ve özellikle gözümüz başta olmak üzere vücudumuzu radyasyona karşı korur, vücudumuzdan radyasyonun atılmasına da yardımcı olur. Beş, anemi yani kansızlığın önlenmesinde. Spirulina insanlarda aneminin durumunu etkili bir şekilde iyileştirebilen demir ve klorofil bakımından zengindir. Yani düzenli spirulina kullandığımızda kanla ilgili, demirle ilgili hiçbir sıkıntı karşımıza çıkmaz. Altı, kan şekerini düzenler. Yani spirulina içindeki polisakkarit, magnezyum, krom gibi çeşitli hipoglisemik yani şekerimizi düşüren maddeler içerir ve kan şekeri metabolizmasını çeşitli yollarla düzenleyerek şekerimizin dengede kalmasına yardımcı olur.
yedi. Kardiyovasküler yani kalp damar sistemi ve serebrovasküler beyin damar sistemi hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur. Spirulina beyin ve kalp kan damar hastalıklarını oluşturan maddeleri temizler ve kolesterolü dengelemeye yardımcı olur. <clears throat> Ayrıca tabii bayanlar unutulmamış. Özellikle güzelliği korumak ve kilo vermek için yemeklerden önce sekiz tane spirulina kapsül alınabilir. Ayrıca bu kuaförlerde ya da güzellik merkezlerindeki yosun maskeleri vardır. Tiens'in spirulinası ile kendinize bu tarz bir maske uygulayarak güzellik maskesi de yapabilirsiniz. Spirulina çocuklar için de önemli bir besin kaynağıdır. Çünkü çocuklar büyüme periyodunda bazen mızmızlık yaparlar, onu yemezler, bunu yemezler. Bu yüzden de vücutları için gerekli olan besinlerden mahrum kalabilirler. Özellikle fast food tarzı beslenmeyi çocuklar çok sever. Çocukların büyüme periyodunun ortasında çeşitli besin maddelerine olan talepleri de artar. Demin bahsettiğim gibi. Bu aşamada yetersiz besin gelecekte çocukların sağlıklı büyümesini olumsuz yönde etkiler. Spirulina'daki kapsamlı, zengin ve kolayca emilen besinler çocukların tamamlayıcı beslenmesi için muhteşem bir yol açmıştır. Gerçekten çocukların beslenmesinde de çok etkili bir besindir spirulina. Kullanması uygun olan kişilere gelecek olursak, şimdi burada genel anlamda anlatmak gerekirse hamile olan bir bayandan, yeni doğmuş bir çocuktan ölüm deşiğindeki bir kişiye kadar herkesin güvenle kullanabileceği bir besin maddesidir spirulina. Özellikle e, Malezya'ya yaptığım seyahatlerde şu karşıma çıktı spirulina ile ilgili. Spirulina'yı nasıl biz pazarda ıspanakları böyle serip de kiloyla satıyorsak, Malezya ve Tayland gibi uzak doğu ülkelerinde de aynı böyle tezgahlarda kurutulup kiloyla satılmakta. Yani bizim yediğimiz salatalık, domates ya da ıspanaktan farkı olmayan bir besin maddesi bu. Tek farkı Allah oraya nasip etmiş bu bitkiyi, bu mavi yeşil algi. Tabii ekstra kullanması uygun olan kişilere baktığımızda vücut yapısı zayıf, bağışıklık sistemi zayıf olanlar, soğuk algınlığına karşı direnci düşük olanların muhakkak kullanması lazım.
Uzun süre bilgisayarlara, cep telefonlarına ve çeşitli mikrodalga ekipmanlarına maruz kalan insanlar, yani tamamımızın kullanması lazım. Hangimizin yanında cep telefonu yok ki? Artık cep telefonuyla yatar, cep telefonuyla kalkar hale geldik. Demek ki hepimizin spirulina'yı hayatımıza sokması lazım. Genellikle sürekli yorgun hisseden insanlar, hiperlipidemi ve kardiyovasküler hastalar, yani yüksek e, yağ düzeyi olanlar, yani kolesterolü olanlar ve kalp damar rahatsızlığı olanlar, genellikle kahvaltı yapmayıp düzensiz beslenenler, işte sabahları poğaça, çay, işte aç, açma gibi şeylerle maalesef ilk kahvaltısını yapanlar, sürekli fast food tüketen insanlar, artık günümüzde maalesef fast food hayatımızın bir parçası haline geldi. Niye? Hızlı yaşam koşullarından dolayı. İşte bu yüzden spirulina'yı muhakkak ama muhakkak hayatımıza sokmamız gerekiyor. Niye? Beslenebilmemiz için. Ayrıca gastrointestinal bozukluklar, sindirim fonksiyonu zayıf olanlar, işte demin bahsettiğim gibi çocuklar, seçici, mızmız yemek yemeyen çocuklar, tümör radyoterapi ve kemoterapi alanlar, yani radyasyona maruz kalanlar, diyet yapan kişiler, karaciğer fonksiyon bozukluğu olanlar, ne derler? Ne kadar yeşil o kadar karaciğerle dost anlamına gelir ve diyabetik hastalar kesinlikle kullanması gerekiyor. Daha doğrusu zaten bunu kullanmak için hasta olmamıza gerek yok. Çünkü bu bir besin ve besin olarak da kalacak. Spirulina'nın kullanımına gelirsek, sağlıklı bir insanın günde bir buçuk gram spirulina alması yeterlidir. Yani vücudumuzun, sağlıklı bir vücudun ihtiyacı bir buçuk gramdır. Sonuç olarak şunu yapabiliriz. Sabah iki, öğlen iki kapsül ve akşam iki kapsül şeklinde kullanabiliriz. Eğer kilo verilmesine yardımcı olmasını istiyorsak aç karnına yemeklerden bir yarım saat önce bir bardak ılık suyla birlikte tüketebiliriz. Ama eğer kilo ile ilgili bir sıkıntımız yoksa yemeklerden sonra ek besin olarak rahatlıkla alabiliriz. Unutmamamız gereken şu, günlük ihtiyacımız bir buçuk gramdır. Nasıl arabayla bir yerden bir yere gitmek istediğimizde bu arabanın yakacağı yakıt belliyse, bunun yarısını bu arabaya koyduğumuzda bu araba yarı yolda kalırsa vücut da aynı şekildedir. Lütfen günlük bir buçuk gram spirulina'yı vücudumuza alalım.
Spirulina nasıl seçilir? En değerli spirulina nasıldır? Bir, şekline bakılmalıdır. Spirüler yapısına özellikle. Toz şeklindeki kapsül spirulina en iyisidir. Niye? Çünkü e, tablet spirulinalarda bir, yapıştırıcı kullanılır. İki, yapıştırıcı ve dolgu maddesi kullanıldığından dolayı maalesef spirulina oranı düşüktür. O yüzden en ideali kapsül olarak toz halinde verilen spirulinadır. Ayrıca kapsül olmasının faydası da mideden değil direkt olarak bağırsaklara geçirip emilim oranının yükselmesine sağlar kapsül formu. Tadına bakılır. Evet, bu Japonların yediği e, sushi gibi gerçekten tadına bakılır. Tadı bildiğimiz yosun tadında olması lazım. Deniz kokusu ne kadar güçlüyse spirulina'nın saflığı daha yüksek demektir. O deniz kokusunu, o yosun kokusunu almamız lazım. Rengine bakılır. Spirulina'nın rengi ne kadar koyu olursa o kadar yüksek besin içeriyor demektir. Dikkat edin, Tiens'in spirulina'sına baktığımızda çok koyu bir yeşil renge sahiptir. Ayrıca spirulina'da önemli olan noktalardan bir tanesi de kurutma aşamasıdır. Neden kurutma aşaması diyecek olursanız, bir, protein yapısının bozulmaması için kurutma çok önemlidir. Eğer ısıyla kurutursanız, yani bunu bir fırında kurutmaya kalkarsanız maalesef protein yapısını bozarsınız. Aynı zamanda güneşte de stabil olarak kurutamazsınız. Çünkü güneşin de gün içinde yaydığı ısı ve dünyaya giriş açısı farklı olduğundan dolayı kurutma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden spirulina'nın protein yapısını bozmamak için havayla kurutmanız lazım. Ve Tiens bu konuda havayla spirulinasını kurutarak protein yapısının bozulmamasını sağlayan ender firmalardan bir tanesidir. Dediğim gibi spirulina bir besindir ve besin olarak kalacaktır. Günde bir buçuk gram almamız zaten yeterlidir. Ama herhangi bir şekilde vitamin ve mineral eksikliğimiz varsa bu doz arttırılarak hayatımıza sokabilirsiniz. Korkmayın, dediğim gibi spirulina bir besindir. Nasıl canımız çektiğinde bir tane elma yerine üç tane elma yediğimizde düşünüyor muyuz bu bende yan etki yapar mı acaba diye? Spirulina da böyledir. Zaten vücut alınan vitaminin ya da mineralin fazlasını zaten atar.
O yüzden lütfen spirulina kapsül, özellikle Tiens'in spirulina kapsülü sağlığınıza eşlik etsin ve vücudunuzun yeterli derecede vitamin ve mineral almasına yardımcı olsun. Dediğim gibi beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.